Hidroelektrik santrallerde yüksekten bırakılan su boru ya da tünellerden geçerek türbinleri döndürür. Jeneratöre bağlı olan türbin de jeneratörün içindeki mıknatısı döndürür. Jeneratörler içindeki mıknatıslar hareket edince bobinlerde elektrik akımı oluşur. Termik santrallerde yakıtın yakılmasıyla açığa çıkan ısı suyu buhar haline getirir. Buhar türbinleri döndürür. Bu aşamadan sonra hidroelektrik santrallerindeki gibi elektrik üretilir. Hidroelektrik ve termik santrallerin çalışma prensipleri dikkate alındığında hangileri her iki santral için de ortaktır? Enerji üretimi istendiğinde hemen durdurulabilir. Doğrudur. Enerji üretimi iklim şartlarından etkilenir. Hidroelektrikte etkilenir ancak termikte etkilenmez. Hava kirliliğine yol açmaz. Termik yol açar. O yüzden ikisi için ortak değildir. Doğru cevabımız yalnız 1. A seçeneği. Aşağıda termik ve nükleer santrallere ait bazı bilgiler verilmiştir. Yıllık atık üretimi 7 milyon ton karbondioksit ve kükürt dioksit gaz atık, 150-200 bin ton külden oluşan katı atık. 25 ton uranyumda ise 1 ton nükleer atık. Buna göre hangilerine ulaşılamaz? Termik santrallerin doğaya verdiği zarar nükleer santrallere oranla daha fazladır. Evet, daha fazla, 150-200 bin tondan bahsediyoruz. Diğerinde 1 tondan doğru ulaşılabilir. Nükleer santraller ülke ekonomisi için termik santrallerden daha faydalıdır. Evet, birinde 3 milyon ton kullanılıyor, diğerinde 25 ton kullanılıyor. Daha faydalı. Her iki santralde de oluşturdukları atıkların giderilmesi farklı yöntemlerle yapılmaktadır. Atık yok edilmesiyle ilgili bir bilgi verilmemiş. O yüzden buna ulaşamayız. Doğru cevabımız C seçeneği. D'ye de bakarsak santrallerde kullanılan yakıt türü birim enerji miktarında belirlemiştir. Evet, buna ulaşabiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıda elektrikli araçların verimlilikleriyle ilgili görsel verilmiştir. Ayşe Hanım çamaşır makinesi alıp çamaşırlarını yıkatacaktır. Ayşe Hanım'ın seçeceği makine ve çamaşırları yıkatacağı sıcaklık seçenekleri için şeklindedir demiş. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı seçimlerde tüketilecek elektrik enerjisinin miktarları aşağıdakilerden hangisine doğru sıralanmıştır? A, A, A artı artı verimliliğe sahip makine alıp çamaşırları yıkadığında 30 santigrat derecede tüketeceği elektrik enerjisi miktarı en az olacak. C verimliliğine sahip makine alıp çamaşırları 30 derecede yıkadığımızda C'nin enerji tasarrufu D'den daha fazla olduğu için daha sonra 2 ve en çok elektriği nerede harcayacak? D verimliliğine sahip makine alıp çamaşırları 50'de yıkadığında doğru cevabımız nedir? 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1, B seçeneği.
Aşağıda birbiriyle bağlantılı sistemlerde elektriğin üretimi ve kullanımı gösterilmiştir. Verilenlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Akaryakıt ile çalışan motor ve dinamodan oluşan sistem bir jeneratör işlevi görür. Evet, jeneratör işlemi görerek elektrik üretilmesini sağlıyor. Doğrudur. Elektrik enerjisi hareket enerjisine, hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşebilir. Evet, bu da doğrudur. Kullanılan elektrikli aletler çalışma prensipleri bakımından benzerlik gösterebilir. Doğrudur. Akaryakıt ile çalışan motor hidroelektrik santrallerin doğaya verdiği zarar yönünden benzerlik gösterir. Hidroelektrik santraller doğaya zarar vermezken akaryakıt fosil yakıt kullanıldığından dolayı doğaya zarar verir. Bu yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneği.